Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biber fidesini çok yıllık olarak nasıl yetiştirebiliriz? Sadece bir yıllık verim aldıktan sonra söküp tekrardan yenisini ekmek yerine bir sonraki yıl bu biber fidesinden nasıl faydalanabiliriz? Bunlardan bahsetmek için bir video hazırladım. Herkese iyi seyirler dilerim. Bu videomuzda sizlere biber fidesini bir önceki yıldan koruyarak bir sonraki yıla nasıl aktarabiliriz? Bakımını, gübrelemesini, sulamasını ve toprak değişimi hazırlığını nasıl yapmamız gerektiğini anlatmak istiyorum. Normalde bu zamanlarda biberlerimiz yaklaşık ekeli 1,5 ay civarında oldu ve gövdesinin kalınlığı en fazla bu şekilde olur. Ancak bu geçen yıldan kalma biber fidesi olduğu için gövdesinin kalınlığını görüyorsunuz. Çok güzel bir gelişim var ve kışında dona ve soğuğa çok fazla maruz kalmadığı için bu bir sonraki yıla da devam etmiş, büyümüş, gelişmiş ve şu anda da üzerinde çiçeklerini görüyorsunuz. Bu ilk yıldan daha çok fazla verim verir ve daha fazla geliştiği için biberlerini daha kolay geliştirip büyütebilir. Ancak bu şekilde bu toprağı hem yavan hem de gübresiz olduğu için gelişimine, biberlerin büyümesine çok fazla destek veremez. O yüzden bunun toprağını güzel bir toprakla değişimini yapacağız. Güzel bir şekilde sulayacağız ve en son biber fidesini budamasını halledeceğiz ve yeni sezon yaz başlangıcında bu biber fidemizi güzel bir hazırlıkla sezona başlayacağız ve bu şekilde biber fidemizin bakımını yapmış olacağız. Şimdi hazırsanız biber fidemizin ilk önce toprak değişimini, gübrelemesini yapacağız. Daha sonra biber fidemizin budamasını yapacağız. Budadıktan sonra ufak tefek bakımlar hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi biber fidemiz saksının içerisinde ve bir sonraki yıla gerçekten çok güzel bir şekilde devam etmiş gelişimine. Ancak burada görmüş olduğunuz gibi kökleri dışarıya taşmış ve içerisindeki toprak sıkıştığı için kökleri şu anda çok güzel gelişemiyor. O yüzden biz bunun toprağını yumuşatacağız ve güzel bir büyükbaş gübresiyle zenginleştireceğiz. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce dikkatli bir şekilde buradan biber fidemizi çıkartıyoruz. Toprağını dağıtmamaya dikkat ediyoruz ve buradan fesleğenimizi ayırıyoruz. Çok fazla toprağını eşelemeden bu şekilde İçerisine koyacağımız toprağı zenginleştirmemiz gerekiyor. Burada biraz bahçe toprağımız var. Ve içerisine büyükbaş gübresi ekleyeceğiz. Burada homojen bir karışım olması gerekiyor. Gübreli toprakla karıştırıyoruz. Ve bu fidemizi bunun üzerine alacağız. Dikkatli bir şekilde koyabilirsiniz. Herhangi bir zarar gelmesin. Köklerinin sağlığı açısından. Yan taraflarına gübreli topraktan ilave ediyoruz. Şuraya tekrar fesleğenimizi alabilirsiniz.
Şu anda biber fidemizin toprağını zenginleştirdik ve hemen sulamasını yapıyoruz. Şöyle sulamayı yavaş yavaş yapıyoruz. Köklerine zarar gelmemesi için, hemen köklerinin suyla temas etmesi için bu şekilde sulamasını yapalım. Ve açıkta kalan kökleri varsa eğer bunları da üstten bastıralım, toprağının boşluğunu alalım. Kökleri hava alırsa kuruyabilir. Göz kararı gübresini ilave ediyoruz. Büyükbaş gübresi olduğu için oranı biraz kaçırsanız bile yakmaz fidenizi, gelişimini bozmaz. Ancak bu kuş gübresi olsaydı ayarını ayarlayamazsanız kısa sürede fidenizin gelişimini durdurabilirsiniz. Hayatına son vermesini sağlayabilirsiniz. O yüzden gübreyi verirken dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde sulamamızı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi şu an bu toprakta çok güzel gelişimine devam edecek ve gübreledik biz bunu. Gübresini de göz kararı verdik. Siz ancak tam ayarını isterseniz 3/1 oranında büyükbaş gübresiyle karıştırabilirsiniz ve bunun toprağını zenginleştirebilirsiniz. Şimdi toprağını zenginleştirdikten sonra saksı altlığına bunu alalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunu saksı altlığına alıyoruz ve daha sonra budama işlemini yapacağız. Bu budama işlemi de tıpkı toprak değişimi gibi önemlidir. Bunu yapmadığınız zaman biberlerinizin verim vermesine ve gelişmesini bozabilirsiniz. Şimdi budama işlemini nasıl yapacağız? Hemen onu sizlere anlatmak istiyorum. Budama işlemini yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken, biber fidesi belli bir yere kadar bu şekilde gövdeden büyür. Büyüdükten sonra buradan çatal vermeye başlar. Görmüş olduğunuz gibi çatalı buradan vermiş. Çataldan daha sonra yukarıya doğru çıkarsak eğer burada içe bakan şu şekilde dalları budamamız gerekiyor. Örneğin şu dal içe bakıyor. Bunları budamanız gerekiyor. Bunları buduyoruz. Mesela başka bir örnek vereyim. Bu yaprak içeriye bakıyor. Buduyoruz. Örneğin mesela burada çatalın üzerinde 1, 2, 3 tane dal var. Bu dal içeriye bakan şu dalı budamamız gerekiyor. Şuradan bunu alıyoruz ve dibinden tek hamlede kopartıyoruz. Bu biberler Kopartmadığınız zaman bu dalı büyür. Ancak yamuk yumuk biberler olur, verimsiz biberler olur ve bu bölgedeki biberlerin gelişmesine bu zarar verir. İç tarafı biber fidesinin güneşi gördüğü zaman biberlerimiz daha güzel gelişim gösterir. O yüzden bunları koparırken acımayın. Hem zararlara karşı mücadelenizde bu yapraklar size faydalı olur. Hem de bu yaprakları aldığınız zaman biberlerimiz daha güzel güneş alacağı için daha güzel bir gelişim gösterir ve verimini arttırmış olursunuz. Hemen buradan bir örnek göstermek istiyorum. Şurada çatalda 3 tane dal var. Bu dal içerideki dal. Hemen bu dalı kopartmamız gerekiyor. Şu şekilde. Bunu buradan alıyoruz ve biber fidemizin iç bölgesinin güneş görmesini sağlıyoruz. Hemen buradan da bir örnek göstermem gerekirse şu dalı buradan kopartmamız faydalı olacaktır ve içe bakan dallarını şuradan almamız faydalı olacaktır. Şunu da kopartalım aynı şekilde. Görmüş olduğunuz gibi içe bakan dallarını alıyoruz. Burada da var bir adet içe bakan dal. Hemen bunları da almamız gerekiyor. Aksi takdirde biber fidemiz kuruyabilir, zarar görebilir ve gelişimini yavaşlatabilir. Eğer bu bölge alınmamış olsaydı şu çatalın altında bulunan yaprakları da almamız gerekecekti. Ancak bu işlem daha önceden yapıldığı için bunu yapmamıza gerek yok. Biber fidemizin gücü tamamen gelişimine gitsin, yan dallarına gitsin ve bu şekilde yukarıya doğru büyüsün. Bu şekilde çok güzel bir gelişim gösterir. Gübrelemesini, sulamasını, toprak değişimini yaptık ve suladık. İçeriye bakan yapraklarını ve dallarını bu şekilde budadıktan sonra biber fidemiz gelişimine hızla devam edecek. Verim vermeye hızla devam edecek. Sizler de bu şekilde yaparak biber fidenizi bir sonraki yıl dahi güzel bir şekilde verim alabilirsiniz ve bir önceki yıldan daha fazla verim alabilirsiniz bu şekilde işlemlerinizi yaparak. Eğer bunu sonbaharda yapmak isterseniz bu gövdenin yaklaşık 10 santim üzerinden bir göz bırakmanız gerekiyor. Gözün üzerinden 2 santim bırakarak buradan budamanız gerekiyor ve bunu yapabilirseniz, herhangi bir sera ortamında yapamazsanız çok fazla soğuk görmeyecek bir yerde yaza kadar bekletebilirsiniz. Yazın ilkbaharın gelmesiyle birlikte bu şekilde yeni çatallar ve dallar vererek biber fideniz bir önceki yıldan daha fazla verim verir ve bir önceki yıldan daha fazla gelişim gösterir. O yüzden bu biber fidelerimiz hangi fideleriniz olursa olsun çok yıllıktır. Bir sonraki yıla da güzel bakımını yaparak daha güzel bir başlangıç göstermesini sağlayabilir ve yıllarca ürün alabilirsiniz aynı biber fidesinden. Bu şekilde yaşlı yaprakları varsa eğer bunları da kopartmanız faydalı olur. Herhangi bir hastalık ve zararlılara karşı da bunlardan uzaklaştırdığınız zaman bitkinizi korumuş olursunuz.
Görmüş olduğunuz gibi bozuk bir yaprak var burada. Ve burada da aynı şekilde bozuk bir yaprak ve dal var. Bunu da buradan kopartmanız faydalı olacaktır. Başka yaprak bozukluğu olan, mesela bu yaprak bozulmuş. Bunu alabilirsiniz. Burada bir adet yaşlı yaprak var. Şu anda biber fidemizin bakımını yaptık ve sezona güzel bir şekilde giriş yapmasını sağladık. Bu şekilde desteklediğimiz zaman bu biber fidemiz çok güzel ürün verir ve çok güzel verim verir. Köklerini de açıkta kalmayacak şekilde üstten kapatırsanız çok güzel, çok faydalı bir işlem yapmış olursunuz. Ve bu işlemi yaptıktan sonra benim gibi öğlen saatlerinde veya güneşin tam tepede olduğu zamanlar yapıyorsanız bu işlemi yaptıktan sonra direkt güneş ışığına çıkartmamanız gerekiyor. Gölge bir ortamda durması gerekiyor. Bir gün bekletin, toprağa iyice adapte olsun ve iyice nemini alsın. Daha sonra ertesi günü tekrar koyduğunuz yere alabilir. Biber fidenizin gelişimine devam ettirebilirsiniz. Bu işlemden sonra direkt güneşin altına koyduğunuz zaman biber fideniz solabilir, zarar görebilir ve güneşin o sıcak etkisinden kötü faydalanabilir. O yüzden bu işlemi yaptıktan sonra biber fidenizi direkt güneş ışığına çıkartmamanızı tavsiye ederim. Tekrar su verelim. İlk verdiğimiz suyu çekti toprak. Böyle yavaş yavaş sularsanız toprak nemini alır. Ve yanındaki fesleğeni de bu şekilde sulayabilirsiniz. Fesleğen zararlılara karşı biber fidesini korur ve güzel kokusuyla bahçenizi süsler. Eğer bu videoyu faydalı gördüyseniz paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu gibi videoları takip etmek ve anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.